Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Küçük bir şey anlatmak istiyorum. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, benim burada kaldığım yer, ben bir paylaşımlı odada kalıyorum. Ee, bu işte içerisinde Rus var, işte ne bileyim başka ırklardan insanlar falan filan var. Benim oda arkadaşım bir tane Rus, bir tane de Kolombiyalı bir oda arkadaşım var. Şimdi ya şöyle bir şey var. Hani diyorlar ya e, bizdeki işte misafirperverlik, işte bizdeki şeyler falan filan başka ırklarda yok diyorlar ya. Ya gerçekten çok doğru ve hani şöyle de garip de bir durum var. O kültüre alışmanız bu arada hani böyle beklediğiniz gibi böyle hemen otuz saniyede gerçekleşmiyor. O kadar uzun sürüyor ki. Bir tane bir olay yaşadım. Dün mü ondan önceki gün mü hatırlamıyorum. Ee, abi Rus çocuklardan bir tanesi bir cips almış. Böyle cipsini aldı, açtı, kolasını da açtı. Çat oturdu koltuğa e, işte yanımıza. Ondan sonra orada çatır çutur yiyor. Ya böyle hani almak istemiyorum. Hani öyle bir şey değil, canım istemiyor. Bir şey yapmıyorum. Hani istesem gider alırım aşağıdan marketten ama abi böyle ikram etmedi, tamam mı? Ve hani o kadar zor duruyorum ki söylememek için kendime. Diyorum ki ya bir insan nasıl ikram etmez ya? Bu böyle içinden nasıl gelmez? Çünkü hani bizim kültürümüzde öyle bir şey yok. Bizim kültürümüzde herhangi bir şeyi böyle açtıysan, yediysen, ne bileyim işte ne bileyim paketli bir şeyse ön, kendinden önce karşı tarafa alırsın, değil mi? Karşı tarafa sorarsın bunu. Dersin ki bak hani yer misin, alır mısın? Al bir tane, ısrar edersin. Al bak lütfen, almazsan yemem dersin bir şey de. Ya böyle var ya, şimdi bir, bir şey söyleyeceğim yani, tabii ki komiklik olsun diye söylüyorum ama oturdu böyle sığır gibi <laughs> yedi yanımızda ya, çok ilginç. Ve hani böyle yani sordum, dedim ki bak dedim, benim kültürümde dedim böyle böyle bir şey var falan filan. Hani dedim böyle bir şey hissediyor musun? Yo dedi, dolabın içerisinde dedi bir sürü dedi kola var dedi. Ha dedi, cipsler de orada duruyor dedi. Hiç sormana gerek yok dedi. Sok elini al dedi işte kendine. Ne şey yapıyorsun falan filan dedi. Yok dedim, benim yani öyle bir şey değil dedim. Hani ikram dedim bu falan filan. Bu garip yani arkadaşlar ya. Onlarda bu durum yok ya. Bizde de var. Bir insan bir garip hissediyor gerçekten. Yani böyle beş dakikada alışmıyorsun bu duruma.